Lütfen daha kuvvetli. Lütfen daha kuvvetli. Hak ediyorlar. Can Bey siz de alkışlayın. Kutay Bey lütfen. Sizin alkışladığınızı görürlerse bence alkışlarlar. Nasılsınız beyefendiciğim?
İyiyim hocam. Sağ olun.
Rahat bir yolculuktu.
Yani heyecanlıyım ama yansıtmıyorum.
Değil mi?
İyiyim.
Nafia Hanım da belli bir noktada zaten işte arkadaşı çok yardımcı oldum diye kendini motive etmeye başladı.
Evet.
Sizinkisi rahat bir yolculuktu. 70'e koştular hocam.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Kutay Bey öyle değil. Kutay Bey biraz zorlandı. Esma Hanım'ın maşallahı vardı. Çok güzel yarıştılar. Z'ye geldiğimizde beraberlik vardı. Sonrasında bir petek daha açtırdık. Neticesinde buraya gelene kadar yorulmuş olabilir. Ama şöyle bir bakın gözlerine. Hiç de öyle kolay kolay yorulacak değil mi?
Felfecir.
Felfecir okuyor maşallah. Hocam şimdi hadise şudur.
Bilinmez.
Eğer ki Can Bey'i elerseniz Cuma günü tekrar bizimlesiniz.
Evet.
Yok Can Bey yoluna devam etsin diyorsanız siz de Ankara'ya dönebilirsiniz. Ama biz bir arkadaş edinmişiz. O gözle bakıyoruz müsaade ederseniz. Hatta Can Bey'i bugün elerseniz onun sonrasında bir daha bile çağırırız. Hadiseye o şekilde yaklaşıyoruz. Uygun mudur Can Bey?
Uygundur.
Tamam. Siz de tekrar gelebilirsiniz.
Geleceğim.
Demek ki sonuçtan bağımsız olarak eğleneceğiz efendim.
Elbette.
Finaldir bu, aman şöyledir, bu noktada bitecek, bir kişi elenecek, o gözle bakmayalım. Kim bu hafta finalinde yarışacak onu öğreneceğimiz bir aktivite olarak ele alalım.
Gayet tabii.
Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Zarı da gelsin. Geldiği gibi dönsün. Demiş ki 2 puan kazandırırım. Nasıl sorulmuş peki? Efendim pişirilip toz haline getirilmiş suyla karıştırıldığında tekrar katılaşan hidratlı kalsiyum sülfat. A. Bu kadar laf kalabalığına. Topu topu 2 puan. Beyaz bir toz suyla karıştırdığınızda katılaşıyor. Nedir bu? İnşaatta kullanılıyor, sağlıkta bile kullanılıyor. Nedir o?
Alçı.
Alçıdır o. 2 puanı kenara koyduk. Laf kalabalığı vardı da o yüzden zorladı o soru sizi. B'de neler var acaba? Dönsün, öğrenelim. 2 puan. Hemen okuruz. Kapıdağ Yarımadası'nı sınırları içine alan ilimizdir. B. Nedir?
Balıkesir.
Balıkesir'dir efendim. Gene kestanecikteki gibi içten içten <laughs> söylemeye başladınız. Ben duyuyorum. Ama seyirciler de duysun istiyorum.
Aklım hala alçıda. <laughs> Ona takıldım.
<laughs> Nasıl kaçırdım diye. Merak etmeyin efendim. Daha çok sorun var. Bu C harfinin zarı 4 puan değerinde. Okuyalım onu. Diyor ki hayati önemi olan dikkat edilmesi gereken C.
Biraz kalabalık mı?
3'e indirelim mi Can? Ne dersin?
İndirelim bence.
İndirelim.
Buyurun efendim. İki kelime. Çok önemli bir nokta. Çok nokta nokta bir bilgi verdi. Hayati öneme... Buyurun burası.
Can alıcı.
Can alıcı 3 puan değerindedir. Can Bey tebrik ederim. Belki başından sonundan bir heceler açtırırım diye bakıyordum. Hızlı hareket ettiniz. Şimdi Ç harfi. Orada da var mıdır? Şöyle dörtler beşler. Güzel. Hemen okuyalım. 4 puanlık bir soru. Altına alıp üzerine abanmak. Ç. Burası.
Çiğnemek.
Çiğnemek. Kabul edilebilir ama aradığımız cevap değil. Şimdi.
Çullanmak.
Çullanmak olur. Altına alıp üzerine abanmak. 6 kişi birden üzerime çullandı. Haydi D harfi. Orada da var mı böyle garip garip kelimeler? Dönsün de bir öğrenelim. Mesela 3 puan diyorlar. Bu kısa bir şey. Basit de bir şey. Ayrı yazılan daha D ekinin kelimeye kattığı anlamdır. D. Nedir efendim? Hızlısınız Kutay Hocam.
Dahi anlamında.
Dahi anlamındaki D daha eki. 3 puan kazandırdı. Peteğinizi 9 yaptı. Şimdi siz daha yakınsınız iki basamaklı puanlara. Ama zar belirliyor efendim her şeyi. Mesela buradan bir 4 puan beraberliği bile yakalatabilir. Okuyalım. Diyor ki ümitsizliğe, karamsarlığa düşme. Bu anlamda bir öğüt. E. Hop hop hop.
Enseyi karartma.
Vay canına. Can Bey. Bu kadar hızlısını beklemiyordum. Artık sen de anlamadın mı diyeceksiniz ama yavaş yavaş öğreniyoruz birbirimizi. Tebrik ederim efendim. İlk satır biterken aranızdan biri iki basamaklı puanlara ulaşacak. Güzel. 12 olacak. Nasıl sorulmuş? Bir dikişte içme F. Hop burası.
Fondip.
Fondip 12 yaptı. Hemen karşılığını verin Can Hocam. Çok keyif aldım bu karşılaşmadan. Buyurun G harfinin zarına. Döndürelim onu. Huzurlarınızda 3 puanlık bir soru. Çok zor değil. Demiş ki çöküntü, yıkıntı, çöküp kaymış toprak. G, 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 G.
Göçük.
Hocam erken bastınız. 3 puanı Can Bey götürdü peteğine. Yine beraberlik yakalandı. Ne güzel, ne güzel. Keyiften ölüyorum. H harfinin zarını döndürüyorum, canlanıyorum. Oo bakın 6 puanlık bir soru geliyor. Hemen okuruz, hemen okuruz. Demiş ki ortaya çıkmak, türemek, meydana gelmek biraz naftalinli. Biraz gerilerde kalmış. İki kelimeden de oluşuyor. O yüzden hemen 6'yı indirmedim. İndirmedim. He he he.
Emin değilim ama haiz olmak.
Haiz olmak. Yok, haiz olmak taşımak. Hani o özelliği haizdir. O özelliği taşır anlamında. Bunu bir 5'e indireyim ben. İki kelimeden oluştuğunu bir görün.
Nereden türedi bu? Nasıl meydana geldi? Nereden gerekti böyle bir şey? Eskiler kullanırmış bunu. İkinci kelime zaten çok basit. Mekli maklı biten dümdüz bir fiil.
4 yapalım mı?
Yapalım mı?
Olur.
O zaman başından veriyorum. Müsaade ederseniz. H'nin arkasında ne var onu öğreneceksiniz. Hasret der gibi başlıyor. Hop hop.
Hasıl olmak.
Hasıl olmak hocam. Vallahi tebrikler. Yani 22 yaşında bir beyefendi. Bu tip lügata nasıl hakimsiniz siz?
Sizi çok izledim.
Okuduklarınızdan mı?
<laughs> Gerçekten.
Oo, çok teşekkür ederim. Böyle bir faydam dokunduysa ne kadar mutlu oldum.
Gerçekten.
Buyurun bakalım. Yok bir benden olacak iş değil o. Dönsün. 5 puan. Nasıl sorulmuş? Yıldız Dağları olarak da bilinen Kuzey Trakya Dağları. Şimdi.
Istranca.
Istrancalar 5 puan değerinde. Bir anda geçtiniz öne ama aradaki puan farkı sadece bir efendim. Buyurun K harfine. K harfinde hep garip sorular var. K harfi çünkü çok kalabalık bir harf. 2 puan değerinde. Bu sefer basiti geldi. Hemen okurum. Hem tren veya taşıt dizisi hem de Basra Körfezi'ndeki bir ülke K. Hop!
Katar.
Katar 2 puan değerindedir. Yarışmaya neşe katar. Hadi gelsin yenisi. Orada da bir şeyler vardır efendim. K'yi bitirdik. L harfiyle birlikte yarışmanın tam ortasında olacağız. Dönüyor. Hiç beklemeye gerek yok çünkü müthiş yarışmacılar cevabı biliyor. Nasıl bir soru ama? Diyor ki teşhis ve araştırma amaçlı kullanılan özel donanımlı ortam. L. Hoppa.
Laboratuvar.
Can Bey. Yaptınız 22. Hadiseyi biraz daha zorlu hale getirdiniz. Ama Kutay Bey de fazla beklemez, haberiniz olsun. Aklında bir şeyler vardır. Mesela 6 puanları pek sever. Bir anda alıverir yani. Yaptı daha önce. Görelim. Padişah Sarayı M, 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 M. Neydi hocam? Dilinizin ucunda. Çıkar o. M1. M2. Hani Endülüs mi? Endülüs nereden çıktı? Enderun filan içinde. M 3. Olmadıysa 6'yı indirdik 5'e. Nasıl bitiyor derseniz beyin der gibi bitiyor. Hoppa. Orası mabeyin orası.
Mabeyn.
4 puan değerinde. 17 oldu 21. Çekişme halen devam ediyor efendim. Ne var? O mu Ö mü belirsiz bir petek var. P var, R var. Öyle bitecek efendim ikinci satır. Sonra bir de üçüncü satır ki orada altıları göreceğiz. Şimdi dörtlerle haşır neşir oluyoruz. Görelim. Düzen veya kural ne? Hop.
Nizam.
Hızlı.
Hızla yakaladı, 26 yaptı. Şimdi yenisi gelir hocam. Hem öğreniriz O mu Ö mü başlangıcını, hem de belki sizin tarafa doğru ilerletiriz ama topu topu 1 puan. Görelim. O harfiyle başlıyor. Roma rakamlarıyla 3 adet X. O. Nedir o sayı? 3 adet X.
30'dur.
30'dur. 1 puan da 1 puandır. Ortada duracağına sizin petekte dursun efendim. Bakın 22 yaptı. Hadi bir de P. Haydi bir de oralarda bir 4-5. İlla ki sıkışmıştır bir kenara. Güzel. 5 puan değerinde. Hızlıca okuyorum efendim onu. Basit bir soru. Çözümlemenin odağında bilinçaltını üstüne getiren ruh bilimi yöntemi. Sakin, sakin. P.
Psikoloji.
Psikoloji. Hoppa. Hoppa, burası aldı tekrar. Vallahi.
Psikiyatri.
Psikiyatri. Kırmızı yandı.
Bu sefer psikanaliz.
Söndü. Psikanaliz dedi üçüncüsünü de aldı.
Çok
Freud böyle dilimin ucundaydı. Söylemedik, iyi oldu. Durum nedir? 31'e 22. Şimdi efendim ikinci satırın bitme zamanı. R harfinden geliyor cevap. Sorusu da 6 puan değerinde. Oo, hadi okuyalım onu. Taşa tutma, taşa tutarak öldürme. R. Nedir?
Rejim.
Aa, doğru.
Alıyor böyle soruları. 6 puanın 6'sı birden Kutay Bey'in peteğine. Tekrar aradaki fark düştü 3 puana. Haydi S harfi. Göster bize bir şeyler. Şöyle bizi heyecanlandıracak bir şeyler. Dörtle heyecanlanmaz bu yarışmacılar. Nasıl bir soru bu? Batı kökenli cevabı. Voleybolda topu file üzerinden sertçe vuran oyuncu. S. Nedir?
Smaçör.
Smaçör. 4 puan değerindedir. Peteğiniz 35 yapar. 40'ı ilk kim görecek? O bile belirsiz. Ama arada iki zarlık fark var. Demek ki bir tanesini şöyle 6-6 dışında da bir tanesini yakalayacaksınız. Bu altıları seviyorsunuz zaten. Bugünün de en zor sorularından biri. Ama böyle hani bazı kelimeler çok güzel. Eski tabirleri sevenler, şunları ezberlerler. Öyle kelimelerden biridir. Belki de karşınıza çıkmıştır. Boğazına düşkün. Ş. Hop. Ş1. Ş2. Ş.
Ağızlı. Bir şey ağızlı.
Ben diyeyim ki size Ş3. Sonra hiç 6'yı 5'e indirmeden şöyle şeyler söyleyeyim. Mesela vatanına düşkünün sonundaki eki bir düşünün. Öyle bir ek var bunun sonunda.
Vatanına düşkün.
Yani boğazına düşkünden çok da midesine düşkün anlamında bir kelime bu. Farsça kökenli. Farsça Arapça karması mıydı? Galiba Farsça kökenli.
Midesine düşkün, midesini seven, hatta bir tek mide değil etrafını da dolaşmış. 6'yı indirdim 5'e. Bence sondaki eki bulursunuz. Hani o vatanına düşkün, midesine düşkündeki eki bulursunuz. Başına dair küçük bir ipucu vereyim. Şik eder gibi başlıyor. Hoppa. Ş1. Ş2.
Bar. Bir şey bar.
Bar mı? Çok emin değilim.
Baz. Heh. Söyleyeceğim.
Bence bazda değil. O yüzden Ş3 dedim, yaktım kırmızıyı. Sonundaki... Buyurun.
Şikemperver.
Şikemperver.
Bravo.
İşte mesela vatanperverdeki perver gibi düşkün, seven.
Aynen.
Şikem de aslına bakarsanız işkembe.
Aynen.
Evet, işkembeyi düşündüm ama.
İşkembeyle aynı kökten gelen kelime, yani işkembesine düşkün demek. Maşallahınız var. Pratik zekalısınız. Arayı biraz daha açtınız fakat o arayı kapatacak imkan var Kutay Bey'in önünde. O zaman zarı döndürdük. İşte 4 puanlık bir soru, hem de nereden geliyor? T harfinden. Okuyalım onu. Ticari taşıtların iç hacimlerine göre belirlenen taşıma kapasiteleri T. Neydi hocam o? Ağırlık, ağırlık. Neydi o? Taşıtın ağırlığı. Yüksek ağırlıklı taşıt. Neydi o?
Tonaj.
Tonaj 4 puan değerinde. 32'yi gördük. Ara nasıl kapanır onun hesabını daha rahat yapabilir duruma geldik. Şimdi soru işareti şu. Cevap U ile mi başlıyor, Ü ile mi? 6 puan değerinde, demek ki U ile başlıyor. Bakın şöyle soruluyor. Derli toplu, işlevine uygun. U.
Usulüne göre.
Usulüne göre iki kelimeden oluşuyor. Bizimkisi tek kelime. Sonuna aldı ekle.
Usul.
Usulden kurtarın kendinizi. Öyle başlıyor ama usul yok bunun içerisinde. U1.
Uygun işlemi.
U2. Söz dizisi düşünmeyin, tek kelime.
Uygun. Aa, uygun demiş zaten.
O kadar da basit olmaz yahu. U3 dedik, kenara koyduk. 6'yı indirdik 5'e. Biraz kalabalık olduğunu görün istedim de o yüzden. Sonundaki ekle birlikte efendim o kalabalığı yaratmış. Nasıl başlıyor derseniz usta der gibi başlıyor.
Ustaçı.
Nasıl bir iş? Şöyle derli toplu.
Usta
Usta mı? Usta olsaydı o T'nin yanına bir tane A açardık size.
daha verdi.
Hiç beklemezdik efendim. Hı?
Usturuplu.
Usturuplu 4 puan kazandırdı. Aradaki fark kapatılabilecek düzeye geldi. V var, Y var, Z var. Bakın Esma Hanım'la da aynı macera yaşadılar. Haberiniz olsun. Bana inanmıyorsanız Esma Hanım orada, ona da sorabilirsiniz.
Hedef 90'ları aşmak.
Dur bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz.
3 puan değerinde. Hemen okuruz. Efendim Paris'ten sonra Aşıklar Şehri unvanının en sık yakıştırıldığı şehirdir ve burası Venedik cevabıyla 40'ın üzerine çıkarttı peteğini.
Venedik.
Hemen yenisi geliyor. Bunun kaçmaması lazım Kutay Bey. Buyurun efendim. Y harfinin zarı dönüyor. 5 puanlık soru. Hızlıca okurum. Çok zor değil. Fena halde tek başına. Y. Y. Burası. Ha gayret.
Tek başına. Yapayalnız.
Yapayalnız 5 puan daha demek. 41 kere maşallah mı? Durun erken konuşmayalım. Önce dilimizi ısıralım. Şimdi kazananı belirleyecek olan petekte sıra.
Yanacağım be ya.
Z harfiyle başlayan bir cevaptır efendim. Bir tarafta 42, bir tarafta 41 puan var. Üzerine 5 ekleyeceğiz. Görelim bakalım nasıl bir soru.
90 olmayacak.
Karşısındakinin gerçek duygu ve düşüncelerini öğrenmek için kasıtlı olarak uygun sözler söylemek. Z. Hop. Z1. Z2. Z3. Yaktık kırmızıyı söndürdük. Teklifsiz konuşma diyebiliriz. Sokak jargonuyla hop.
Zarf atmak.
Zarf atmak kesinlikle doğru cevap. Hocam tebrik ederim.
Teşekkürler.
Beyefendi tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim.
Açıkça söyleyeyim
Bravo.
Çok keyif aldım.
yani hani hak edenlerin yarıştığı bir final oldu. Açıkça söyleyeyim çok da güzel yarıştınız. Her biriniz de bu işin tamamını getirirdiniz. Ama Can Bey gidiyor hafta finaline. Tamam. Zannediyorum hafta finalinde de tamamını erdirirse hadiseyi siz de gururlanırsınız ha.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
O zaman hadi bir birlikte alkışlayalım kendisini. Buyurun efendim. Güzel günlerde okursunuz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hocam bu sefer İstanbul'a böyle gezmeye geldiğinizde arkadaşız dostuz ya artık öyle konuştuk. Arayın ben bir daha geleceğim deyin yarışmaya, olur mu?
Eşimi zorla getireceğim.
Ha, o daha güzel olur.
Sonrasında bir daha ben geleyim.
Yenge hanım gelirse o sayede efendim sizi de tekrar görme, sizinle tekrar sohbet etme fırsatını ediniriz. Sonrasında bakarsınız bambaşka planların içerisine gireriz. Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler.
Eksik olmayın.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.